Selamlar sevgili dostlar ve sonunda T S altı kaydıyla sizlerle beraberiz. Ee, biliyorsunuz yeni gelen savaş kartında e, aşamaları tamamladığınızda alabildiğiniz, en sonunda sanıyorum üç bin beş yüz altın karşılığı alabildiğiniz veya iki bin beş yüz, tam emin değilim. Bu ara zaten hiçbir şeyden emin değilim. Ee, bir tank. dokuz seviye ağır e, bir tank. Yalnız stili gayet güzel, böyle iş makinesi gibi, böyle sanki şantiyeye kiralanmış vinç gibi. Hoşuma gitti benim şahsen. Normal mermisi iki yüz elli iki deliyor, dört yüz altmış alfalı sağlam bir topu var arkadaşlar. Oldu üç yüz on deliyor, patlayıcısı ise altmış delip beş yüz elli vuruyor. Kağıt üstünde baktığımızda tareti falan gayet zırhlı bir tank gibi görünüyordu. Ee, kapolası arka tarafta, şu siyah yer. Ee, oynayan oyuncu Gio Şak, Gio Çakal. Ee, sağlam bir oyuncu. Bir iki kaydını paylaşmıştım, hatırlıyorum. Bakalım neler yapacak. Biz de tankı tanımış olalım bu sayede. Zaten tanıtım maçları çok çok üst düzey olmasa da olur. Amaç tankı görmek, fikir sahibi olmak. Ee, ne donanım koydu bilmiyorum ama atışları istediği yere gidiyor. İki atışta. beş yüz rolleyen bir atış geldi. Ee, muhtemelen tahvilli veya kayra kullanıyordur donanımları. İsabetli görünüyor. Bakacağız. Yani isabetten kastım buydu. Attığı yere gidiyor. Kapolaya attı. Kapolayı vurdu tam. Bolt mermisine geçiyor. Yani o C S elli dokuz şansını inanılmaz zorladı. üç dört atış sektirdi. Hala aynı şekilde duruyor. En sonunda golda geçince hayırdır birader dedi.
Yani her zaman söylüyorum. Hatta bazı arkadaşlar ara ara hatırlatıyor. Bu oyun bu tarz dangalaklıkları kaldırmıyor arkadaşlar. Elimin artığı gideyim şu behçede de bir patlayıcı sokayım diye düşündüm muhtemelen. beş yüz doksan altıya ağzına vuruyor. Gider ayak. Sıfat yüz beşten bir tane yedi ama çok sorun değil. Daha bin iki yüz elli canı var. Patlayıcıya geçmeyi iyi akıl etti ama dört canı kaldı. Patlayıcının da böyle bir lanetliği var işte. Tam iş yapacak yerde yapmayı veriyor bazen. Oyun yedi altı daha maç kopmadı. Can puanları da yakın. Burada biraz sıkıştırdı kendini. En sonunda karşıya attı. Yani o atış biraz e, artık mecbur kalmıştı sanki onu yemeye. Çünkü atıl durumda bekliyordu. Çıkamıyordu da. Hemen benzin deposunu tamir etti. Hıncını alıyor A M B T'den. Yani Faz bir de sağ olsun kardeşim. Şöyle bir bakalım can durumuna. bin dört yüz canıyla öylece hiçbir işe yaramadan atıl şekilde bekliyor. Yani şu K P Z'ye bir patlayıcı bile atmayı akıl edemedi sağ olsun.
A M B T de garaja gidiyor. Artık bir kanadı açmış oldu bu sayede. Buradan biraz daha baskı yapabilir. Yani Faz bir kardeşimiz de teşrif ederse bir şeyler olacak. Ben böyle adamlara çok ayar oluyorum. Yani böyle oyunu hayatta okuyamayan, dümdüz böyle bekleyen bir hatta adamlar beni sinir ediyor. Bitirmeyi başardı. üç kill beş bin beş yüz hasara geliyor. Şuralara bir hızlandırdım arkadaşlar. İşten gelip kayıt alması da biraz zorla, zorluyor beni işin açığı. Hem yorgunluk hem göz ağrıması. Bir T S altı da aşağıda var. Bir tane vurdu. Ama canı az kaldığı için çok aktif oynayamıyor haliyle. T S altıya attırmaya çalışıyor mermisini. Sonunda attırmayı başardı. Tavan çatısından güzel bir atış.
Bu arada oyun felaket sıkıştı. Ve güzel bir atışla bitiriyor. Faz birde diğer tankı çekiyor ve maç zafer oluyor arkadaşlar. Birçok epik madalya almış. Tankası gelmiş. Spartalı, yüksek kalibre ve çelik duvar madalyaları gelmiş. altı bin sekiz yüz dört hasar, dört kill, bin altı yüz yirmi sekiz baz deneyim almış. on dokuz atışının hepsi isabetli. Bu önemli bir parametre. on altısı doğrudan delmiş. T S altıyı da bir görmüş olalım böylelikle arkadaşlar. İnşallah e, alanlar memnun kalır. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.